Cumartesi 2 Eylül 2023 Satürn günündeyiz. Koç burcunda olan ay bize enerji dolu bir gün yaşatabilir. Yalnız enerjiyi doğru yönlendirmekte zorlanmalar yaşayabiliriz. Koç öncü bir burç, lider ruhlu, sabırsız, düşünmeden davranma eylemi verebilir. Hemen her şey olsun, çok fazla uğraşmayayım diye doğru hamle yapmak isterken istemediğimiz sonuçlar ile karşılaşmamız mümkün. Öğlen saat 12.19 Ay Venüs ile olumlu açı gerçekleştirilecek. Venüs bize hayata, insanlara sevgi ile bakma hissiyatı verebilir. Ruhumuzun ferah olduğu ve hoşgörülü olduğumuz bir zaman dilimi. Akşam saatlerinde arkadaşlarımız veya ailemiz ile güzel vakitler geçirebiliriz. Geçmişte bize yara veren konular dile gelip şifalanma fırsatı elimize geçebilir. Herkese hayırlı bir gün diliyorum.